Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. dokuzuncu günümüzün ikinci dersindeyiz. Açılarına göre özel üçgenler yapıyorduk. otuz altmış doksan kırk beş kırk beş doksan cepte. E şimdi otuz altmış doksandan aslında çıkarımımızla elde ettiğimiz otuz otuz yüz yirminin karşımıza çokça çıktığını söylemiştik. Hemen bir ilk önce onunla başlayalım. Sadece üçgenlerde değil, dediğim gibi daha önceki dersimde düzgün altıgende de o kadar çok karşımıza çıkıyor ki o yüzden bunu da aslında işte aşağı dik indireyim, ben buradan bulurum zaten deme. Neden? Çünkü çok çıkıyor, hiç gerek yok. Biz ne demiştik? otuzun karşısına A dediğim anda e burada yani büyük otuz otuz yüz yirmide aşağıya dik indirdiğim anda mecburen burası altmış altmış olacak. Şimdi buradaki otuz altmış doksan üçgene gidersem artık doksanın karşısı A ise otuzun karşısı A bölü iki, altmışın karşısı bunun kök üç katı olduğu için e burası da aynı olduğu için geldi sana A kök üç. Heh, işte karşımıza çok çıkıyor. Bunu yapma her seferinde. O yüzden diyeceğiz ki otuzların karşısına A dersem yüz yirminin karşısı bunun kök üç katı olmalıymış bu cepte. Bir de hatırla, dikten gelen dik. Öklit atlamıyorduk. Orada dikten gelen dik olduğunda aslında dört tane durum söz konusuydu. Neye göre? Veriye göre aslında yol haritasını belirlediğimizde biliyorduk. Hipotenüs parçalara ayrılmışsa eyvallah Öklit'ti. Hipotenüsün tamamı verilirse A çarpı B C H'ı kullanıyorduk. on beş yetmiş beş doksanda dikten gelen dik varsa burada ise bire dört oran vardı. İspatını yapmıyorum. Dikten gelen uzunluğum x ise hipotenüs direkt olarak bunun dört katına eşit oluyordu. Bir de dikten gelen dik ve açıortay olduğu zaman orada gizli ikiz kenar diye kafamızda şifrelemiştik. Eğer bunları unuttuysan hemen dön dik üçgendeki o konumuza diyorum. Şimdi burada on beş yetmiş beş doksan üçgenin matematikte, geometride bize işte on beşin karşısı buysa yetmiş beşin karşısı budur gibi özellikleri aslında istemez. Dolayısıyla hiç bunları da bilmene gerek yok, ezbere bilmene. Biz biliyoruz ama işte dediğim gibi bazı sorularda böyle kotarabilmek için hiç gerek yok. Çünkü Ö S Y M'nin istediği bir şey değil bu. Senin bunları bilmen yeterli. İşte otuz altmış doksan ve kırk beş kırk beş doksanın yanına bir de bunları katmamız gerekecek. Şimdi geçtim birinci kılavuz soruya. Öncelikle dedim ki baktın gördün otuzlar doksanlar altmışlar bir şeyler varsa muhakkak eksik olan açılarını yazarak başla. Tepe yüz yirmi oldu. İkisini topladığımda ikiz kenarım varsa taban açılarım aynı olacağından ötürü al sana otuz otuz geldi. Şimdi iki içten bir dışa çıktım. Muhakkak eksik olan, madem bir avuç güzel açım var, e güzel güzel yazarım ben de dedim. Şimdi sorunun bana verdiğine odaklanırsam B C dediğim altı kök üç ise yüz yirminin karşısı bu. Demek ki otuzun karşısı altı olmalı diyelim. Şimdi attım mı kendimi bu üçgene? Attım. Artık altmışın karşısı altı ise Hiç yorma kendini. altı. üçün çarpanı var mı? Bunda var. Bu iki çarpı üç mü? Evet. Madem öyle at üçünü kalsın iki. Koy yanına kök üçünü. İşte hiç bölme ve işte orada eşlenikle çarpmayla falan uğraşmadan şak diye x'i gördüğün gibi elde etmiş oluruz. Geçelim diğer kılavuz sorumuza. Öncelikle elimizde şöyle bir tane çadır varmış. A on beş yetmiş beş doksan üçgeni. Yetmedi, dikten gelen dik görüyorum. Aklıma geldi bire dört oran. Şimdi soru bana diyor ki buranın yedi olduğunu söylemiş. Hemen hipotenüse bunun dört katından dedim ki madem öyle bu yirmi sekiz. Şimdi fermuar B C'nin ortasından başlayıp A'ya gitseydi. E bu ikisi birbirine eşit olduğunda hatırla bir, iki, üç muhteşem üçlü olmalıydı. Ki sen bunun tamamını yirmi sekiz olduğunu bulduysan on dört on dört şak diye buranın da on dört olduğunu hiç soruyu bile okumadan yapmam gerekenleri yaptığımda şak diye cevabı buluyorum gördüğün gibi. Ve geçtim sorularıma, bakalım ben neleri seçmişim. Sana paralelinde hangi soruları bırakmışım o da sende. on beş yetmiş beş doksanım var. Öncelikle bir bunu yazarım. Şimdi a yetmedi, bir de burada dikten gelen dikim var. Aklıma geldi bire dört oran ama verim eksik. Olmadı güzel. Şimdi burada ne demiş bir de bana yetmemiş. A D'nin kenar ortay olduğunu söylemiş. Pardon da A D kenar ortay olduğu zaman bir, iki, üç olacak yine. Yani ben bununla bunun da eşit olduğunu, bunun da onlara eşit olduğunu biliyor olacağım. E o zaman hemen şuradan bir devam edersem burası on beş ise bu ne olacak? on beş. İki içten bir dışarı çıktım. Ne dedim? Açıların muhakkak bulabildiğin hepsini şak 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 yaz. Daha ne olsun bu güzellikler varken. Burası ne oldu? altmış. Şimdi yoluma devam ederim. Bak artık veri geldi. altmışın karşısı beş kök üç ise at onun kök üçünü, git otuzun karşısına. Ne olacak? beş. E şimdi dikten gelen dik beş ise buranın tamamı ne olacak? Bunun dört katı bire dört yani yirmi. Dolayısıyla cevabım geldi. Hatta ben bir de sana mesela işte burada diğer uzunluklarımı sorsaydım e burası on olurdu, burası on olurdu. Mesela on eksi beş kök üç olurdu gibi gibi yolumuza devam edebilirdik. Hemen geçelim dördüncü soruya. Gördüğün güzel açılar. Eksik bırakma, diğer güzelliklerini de sen yaz. altmış doksanın varsa bir, burası kaç olacak? otuz. iki, bu on beş ise e, iki içten bir dışa çıktım, bu da on beş. Demek ki bu yetmiş beş, devam ediyorum. yetmiş beş, burası da mecburen oldu yetmiş beş. Yani şu an aslında hatta şuraya da yazalım on beş. Baktın gördün otuz yetmiş beş yetmiş beş var. Bu sıradan bir üçgen değil ki. Ne oldu? İkizkenar gizlenmiş. O zaman yetmiş beşlerin karşısı birbiriyle aynı olacak dedim. Yani buraya x'imi yazarak başladım. Şimdi bana ne verilmiş burada? sekiz verilmiş. E, o zaman burada on beşim var. Burada on beşim varsa e, ben bunun ikizkenar olduğunu biliyorum. Dolayısıyla on beşin karşısı sekiz ise buranın tamamı sekiz. Kaldı buraya sekiz eksi x. Attım mı yine kendimi mis gibi bir üçgen içine? Evet. Dikkat, doksanın karşısına geldi bu sekiz. E, o zaman otuzun karşısı bunun yarısından ne olur?
dört. E benden istenen altmışın karşısı, bildiğimden bilmediğime geçeyim. Bilgiyi doğru kullanayım. Burası da direkt olarak dört kök üç gelsin. Ve bakalım son sorumuza. Şimdi burası dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar eşit. Hiç soruya bakmıyorum çünkü ben buradaki sayıların arasında güzel bir ahenk görüyorum. dördün kök üç katı var dört kök üçte. Madem öyle bu otuz altmış doksan olacak yahu. Burası oldu altmış. Bu oldu otuz. Şimdi artık alıyorum bu üçgenimi. Buradaki açım neymiş? Bak şurası otuzdu. dört kök üçtü. Buradaki verileri aynen buraya veriyorum. Sonra bunu aldın, açtın mı? Evet. Burası altmıştı. Burası da otuzdu. Şimdi artık neticede sen o uzunlukları açtığında oraya getirdiğinde hiçbir şey değişmeyecek. Burada yine otuzun karşısı dört. Burası dört kök üç. E, otuzun karşısı dört ise burası sekiz. Burası da olacak sekiz. Şimdi sorunun istediğine bakabilirim artık. D D üssü demiş ve kaç derece döndürmüş? yüz yirmi. Heh, burası yüz yirmi ise oldu sana otuz otuz yüz yirmi ikizkenar üçgeni. E, o zaman ben yüz yirminin karşısına ne derim? sekiz kök üç derim bu cepte. Yukarıyı buldum. İndim. D A üssü diyor. D A üssü derken bu sefer bana e, buradaki uzunluk acaba D'den A üssüne gittiğimde doğrusal mı? E, topla bu açıyı ne oldu? yüz seksen. Evet doğrusalmış. O halde sekiz ile dördü topladığımda direkt olarak bunun da on iki olduğunu söylerim. Yetmedi, sadeleştiririm. dörde böldüm, dörde böldüm. İşte buradan iki kök üç bölü üç ile E şıkkını da işaretlemiş olurum. Bir sonraki dersimizde bu sefer baktık gördük orada güzel açılarımız vardı. İşte otuzlar, altmışlar, doksanlar. Bir bakacağız doksan yok. E sana diklik lazım diyeceğiz. Güzel açıları nasıl kullanmayı öğreneceğiz bu sefer de. E o zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.